Merhaba arkadaşlar, Türkiye'de ekonomik belirsizlik ve seçimlerden dolayı gayrimenkul satışları dibe vurdu. Artık Türk vatandaşları ev almakta zorlanıyor ve satış yok denecek kadar az. Son zamanlarda Türkiye'deki gayrimenkul sektörü büyük bir durgunluk yaşamaktadır. Uzun yıllar boyunca gayrimenkul yatırımları, yatırımcılar için karlı ve güvenli bir liman olarak görülse de, şu anda durum tam tersine dönmüş durumda. Peki Türkiye'de gayrimenkul satışları neden dibe vurdu ve artık satışların olmadığı bir döneme mi giriyoruz? Bu videoda Türkiye'deki gayrimenkul sektöründeki durgunluğun nedenlerini ve bu durumun yatırımcılara nasıl etkiler yarattığını inceleyeceğiz. Türkiye'deki gayrimenkul sektöründeki durgunluğun temel sebeplerinden biri, ekonomik koşulların zorlaşmasıdır. Ülkede yaşanan enflasyon ve döviz kurlarındaki dalgalanmalar, gayrimenkul fiyatlarının hızla artmasına ve tüketici güveninin düşmesine yol açmıştır. Bu durum, hem yerli hem de yabancı yatırımcılar için gayrimenkul yatırımlarını daha riskli ve maliyetli hale getirirken, alıcıların da satın alma gücünü düşürmüştür. Ayrıca Türkiye'de son yıllarda yapılan konut projelerindeki hızlı artış, piyasada bir arz fazlası yaratmıştır. Bu durum, alıcıların daha seçici olmalarına ve projelerin tamamlanması sürelerinin uzamasına sebep olmuştur. Yapılan projelerin büyük bir kısmının lüks segmentte olması ve bu konutların fiyatlarının daha yüksek olması da, orta ve düşük gelirli kesimlerin bu projelerden uzak durmasına neden olmaktadır. Öte yandan, gayrimenkul satışlarında yaşanan düşüşün bir diğer nedeni de, devlet teşviklerinin azalması ve kredi faiz oranlarının artmasıdır. Özellikle son dönemde alınan önlemlerle birlikte, gayrimenkul sektörüne yönelik kredi hacminde daralma yaşanmış ve tüketicilerin konut kredisi kullanma oranı düşmüştür. Bu da gayrimenkul satışlarını olumsuz yönde etkileyen faktörlerden biri olarak karşımıza çıkmaktadır. Buna ek olarak, Türkiye'deki gayrimenkul sektöründe yaşanan durgunluk, yabancı yatırımcıların da ilgisini azaltmıştır. Özellikle Orta Doğulu yatırımcıların Türkiye'deki gayrimenkul yatırımlarını tercih etmelerindeki en önemli nedenlerden biri olan Türk lirasının değer kaybı ve politik belirsizlikler, yabancı yatırımcıların da bu alandan uzaklaşmasına neden olmuştur. Tüm bu etkenler göz önüne alındığında, Türkiye'deki gayrimenkul satışların dibe vurduğunu ve satışların olmadığı bir döneme girildiğini söyleyebiliriz. Ancak bu durumun kalıcı olup olmayacağı ve sektörün tekrar canlanıp canlanmayacağı hakkında şüpheniz olmasın. Çünkü gayrimenkul sektörü hiçbir zaman durmaz. Türkiye'deki gayrimenkul sektörü, yaşanan ekonomik ve siyasi olaylar nedeniyle zorlu bir süreçten geçiyor. Döviz kurlarındaki yükseliş, faiz oranlarındaki dalgalanmalar ve dünya genelinde yaşanan pandemi gibi etkenler, sektörün satışlarında düşüş yaşanmasına neden oldu.
Bu video, Türkiye'deki gayrimenkul satışların dibe vurduğu bu dönemde, sektörün tekrar canlanıp canlanmayacağını ve bu süreçten nasıl etkilendiğini incelemeye çalışacaktır. Öncelikle döviz kurlarındaki yükselişin gayrimenkul satışlarına nasıl bir etkisi olduğunu ele alalım. Türk lirasının değer kaybetmesi ve döviz kurlarının yükselmesi, gayrimenkul fiyatlarının Türk lirası bazında artmasına neden oldu. Bu durum, özellikle dövizle borçlanan inşaat firmaları ve gayrimenkul yatırımcıları için maliyetlerin artması anlamına geldi. Ayrıca yüksek döviz kurları nedeniyle yabancı yatırımcıların Türkiye'deki gayrimenkul satın alma talebinde azalma yaşandı. Faiz oranlarındaki dalgalanmalar da gayrimenkul satışları üzerinde önemli bir etkiye sahiptir. Faiz oranlarının yükselmesi, kredi maliyetlerinin artmasına ve dolayısıyla konut alıcılarının satın alma gücünün azalmasına neden olur. Bu durum, gayrimenkul satışlarında düşüşe yol açar. Türkiye'de son dönemlerde yaşanan faiz oranlarındaki dalgalanmalar, sektörün satışlarını olumsuz yönde etkilemiştir. Dünya genelinde yaşanan pandemi süreci de, gayrimenkul sektörünü doğrudan etkileyen bir faktördür. Pandemi nedeniyle insanlar evlerine kapandı ve ekonomik belirsizlikler arttı. Bu durum, gayrimenkul yatırımlarına olan talebin azalmasına ve satışların durma noktasına gelmesine yol açtı. Ayrıca inşaat sektöründe yaşanan iş gücü ve tedarik zinciri sorunları da, yapılan projelerin gecikmesine ve maliyetlerin artmasına neden oldu. Devletin sektörü canlandırmak adına aldığı önlemler ve destekler, gayrimenkul satışların tekrar artmasında etkili olabilir. Özellikle düşük faizli konut kredisi kampanyaları ve katma değer vergisi indirimleri gibi teşvikler, alıcıların satın alma gücünü artırarak sektöre hareketlilik kazandırabilir. İzlediğiniz için teşekkürler.